Deniz annenin yanına yaklaş.
Teriyaki. Ben bile beğenmeyebilirim yani.
Bence.
Birazcık
Ama biz ballı hardallı cipse de bence beğenmeyeceğiz dedik ama çok güzeldi.
birazcık kayın.
Ha.
Ballı hardallı.
Birazcık kayın.
Nerede satılıyor ki amına?
Tamam.
Hmm.
Deniz, Deniz gözükmüyorsun.
Evet. Video küfür içerir arkadaşlar.
Hayır.
Az önce Ali küfür etti.
Ne dedim? Ne dedim amına?
Tamam evet.
<laughs>
Şimdi böyle bir cips aldım.
Ya da senin kafan sadece dudakların gözüküyor.
Bugün bunu deneyeceğiz.
Hmm.
Bom.
İlk önce ben deniyorum gene.
Gulup.
Hayır, ilk önce ben deneyeceğim çünkü kanal sahibi benim.
Ben oturunca gözük.
Küfür içerir.
Oha!
Oha!
<laughs>
Oha!
Ben de alayım.
Oha! Sakızımı ne yapacağım ya?
Ben oturunca gözükmüyorum, o yüzden ayakta duracağım.
Ben sizi... Bu ne ya? Bana niye?
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Hayır. Oha, bu ne?
Güzel lan.
Hediye.
Yeni bileklik.
Hediye. Üstünde sadece B F F var.
Arkadaşlar çok güzel. Hmm.
Güzel. Bak hani beğenmeyecektik.
Hmm.
Güzel mi?
Ballı hardallıya azıcık benziyor sanki.
Mm-mm.
Teriyaki tavuğun sosuna benziyor. Yok.
Mm-mm. Mm. No.
Güzel ya.
Bence kötü değil, güzel.
Abla bir şey diyeceğim. Biliyorsun değil mi? Bundan Mira'ya da verdiler.
Hmm.
Böyle.
Dişime yok. Ekmeğimi daha yeni bitirdim.
Çok doyurucu bir cips bu arada.
Bence de.
Evet.
Ben bunun bütün paketini beş günde bitiririm ya.
Oğlum ben caddede bir hamburger yemişim böyle.
Ay.
Hayır güzeldi.
Hayır, tadı güzel olur ama yani üç günde bitirirsin.
Doyurucu. Bir, iki gün yemek yemedim ama. Cidden ha.
Ben ilk aldığımda üçlü çıkmıştı.
Neyle?
Ben dörtte çıktım.
Üç.
Bum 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 bum.
Oha.
Bakın arkadaşlar kapı göğsüm.
Kadıköy mü?
Ay birer birer.
Bu kum mu cips mi bilmiyorum.
Şu an bu benim üçüncüm kanka.
Nereden aldınız lan bunu?
Bir de şey diyorsun.
Benim ikinci bu üç oluyor.
Oha.
Bu nerede satılıyor?
Ayrı.
Ee, yüz... <laughs> Ya bana niye böyle çıkıyor hep?
Nam.
Ben en gıcık olduğum şeylerden biri nedir söyleyeyim mi?
Ha.
Bu ince havayla dolu olması.
Evet, bu çok güzel. Mesela o mısır, çerezanın mısır şeyi de çok güzel.
Evet.
Ya, içi yumuşacık yani, güzel oluyor.
Pamuk şeker de öyle değil mi?
Bak oğlum her yerim.
Hey, pamuk şeker mesela ağzının her yeri böyle.
Bak bir elinle bir, el, bir el, elinle alıyorsa her yerin şey oluyor böyle.
Evet, o kötü, o kısmı kötü.
Birer birer alalım.
Ceyda'nın ağzı amına.
Oo, Ali ne bilekliyor?
Bu. Yunanistan.
Oo, benim iki kolumdaki de Yunanistan.
Hmm.
Kırıldı.
Bir siyahi abiden aldım. <laughs> Ya orada çok siyahi var lan. Ve herkes orada çıplak yatıyor.
Nereden? Oo, nereden biliyorsun? <laughs>
Ama sahilde hep yatıyorlar öyle.
Pas yedim.
Çıplak.
Yanımızda, solumuzda,
Ceyda.
Çıplak.
aramızda.
Ceyda.
Çıplak.
Ha.
Çıplak.
Ceyda niye vermiyorsun?
Ya açıklama yapalım nasıl diye.
Bir şey diyeceğim, Yunanistan deli mi?
Bir tane de alayım o zaman.
Ceyda.
Bence on üzerinden on çok güzel.
Hayır.
Ceyda pas yedim az önce.
Evet.
Sallanırken.
Teriyaki sos. Soslu tavuk aramalı mısın?
Tavuk.
Mısır çerezi amına.
Bir şey diyeceğim.
Çok. Ben onun üzerinden oluyorum. Bence çok güzel.
Ben de on üzerinden on veririm.
Ama neredeyse hepsi kırık.
On üzerinden on arkadaşlar.
Ben dokuz on veriyorum.
Ceyda da.
Bir şey diyeceğim.
Neredeyse kırık. Alim bir tane alabilirsin.
Sahil, siz sahile mi indiniz Yunanistan'da?
Ben cips sevmiyorum. Bir tek Doritos.
Evet.
Herkes çıplak mıydı?
Ali Baba Beach.
Ali Baba
Sen nasıl bir insansın?
<laughs> Ali Baba Beach var orada.
Cips sevmiyor, çikolatası.
Bir şey diyeceğim. Herkes orada çıplak mıydı?
Aliye.
Herkes değil.
Aa.
Bazıları.
Bana sadece bu kadar.
Aa, ya değişelim mi?
Full.
Orada herkes herkes orada tanga giyiyor.
Ha. Kuzey mi? Ne derken?
Şey soruyor. Gökçe ablanın kızının adı neydi?
Evet.
Evet, o soruyor.
Kuzey buradan biri.
Özlem teyzemin.
Burada mıydı?
Özlem teyzenin.
Ondan mı bahsediyor? Onunla mı takılıyor?
Hayır.
Siz burada mı duracaksınız? Aşağıda durun bence denizde.
O gün onunla oynamıştı.
Birazcık
Öyle mi?
Hı hı, o gün Serhan, Kuzey ve Eliz oynamış.
Denize girecek misiniz siz?
Birazcık.
Tamamdır. Eliz'i de alırsınız yanınıza.
Tamam.
Olur mu?
Eliz seninle aynı mayo mu, mayoyu mu giydi abla?
Hı hı.
Hmm. Ayrıca e, e, Erdoğan var ya, aslında o benim dayım.
Alakası yok arkadaşlar.
Hayır kanka, ay Ceyda. E, dünyada bir insan oluyor, öyle evrimleşiyor. Evet.
O zaman bizim de aynı.
Aynen.
Öyle zaten.
Niye benim diyorsun o zaman?
<laughs> İşte sizinle Ronaldo benim dayım mesela.
Bizim de kendini öngörüyor.
Ronaldo değil. Türküz biz. Türküz. Sok şunu kafana.
Ceyda ver ya.
Hmm. Ben aldım. Biraz evde de yok, evde biter bu. Neyse.
Bir saniye.
Ablamlar sömürür.
Ablanlar.
Zehra Güneş de mi bizim akrabamız?
Oha.
Zehra Güneş de mi o zaman bizim akrabamız?
Aha.
Aslında akraba sayılmıyoruz.
Şükürler olsun.
Hayır yani.
O zaman kuzen diye bir şey olmazdı yani. Tamam.
Yalnız sakızım elimde kaldı.
O da benim dedem oluyor.
Benim dedem. İşte o benim dedem.
Hayır hayır. Bir kez ben yengelerle siz şeysiniz ya, akrabasınız. O da benim dedem söylüyor.
Benim dedem. Hop o benim dedem ne? Ne oluyor?
Çok güzel.
Kıskanıyor. <laughs>
O benim dedem bir kere. Birazdan fresh alalım mı?
Ondan mı yapayım?
Çok güzel. Ben arkadan karpuzlu bulurum bu arada.
Abla bir şey diyeceğim. Yazdıramayacağız.
Oha amına koyayım.
Neden?
Ama
Kanka. Yedi. Hadi tozunu aldım.
Kaçalım diyorum.
İzin alıp geleceğim.
Bu beni kazdırır.
Bizim eve gelin. Ee, istemiyorum.
Aman çok güzel.
gelmeyeceğiz. Tozlar çok güzelmiş.
Ne?
Toz.
Bir dakika bana versene yarra. Hepsini sen.
Elini aç. Hadi. İğrenç.
Vallahi bana çok bırakmışsın. Vallahi bana çok bırakmışsın Ceyda.
Evet.
Çok güzel lan.
Ben yine Aysel'e gideceğim.
Ne zaman gideceğim? Bugün mü?
Evet.
Çok güzel amına koyayım ya. Arkadaşlar on üzerinden on.
Evet bu arada.
Ay yüz lira gidin, reklam değildir. Ya da reklam para verin bize. Şu an parmaklarımızı yalıyoruz çünkü tozu çok güzel.
Ve yumuşacık.
Kesin bu videoyu beğenmeyecekler ha.
Evet.
Bence de yani.
Hmm. Burnuma
Ne tık tık.
ben elimi de yalayacağım.
Bugün neredeyiz? Size bir şey vereyim. Çanakkale'deyiz ama neredeyiz? Bunu bilin.
Saros.
Amına.
Aa! Salak ıy ellerini yalamışsın.
Niye? Hayır, bu elimle yaladım ben. Bu değil.
Iy, salak piç. Ali.
Ben bunu yaladım. Nereye Volkan abi?
Ali'cim gidiyoruz ya.
İstanbul'a mı?
Ankara'ya.
Ankara.
Acil bir durum çıktı. Ya cuma akşamı yemek yiyecektik.
Oo. Evet.
Acil bir durum çıktı.
E.
Gitmek zorunda kaldık.
Ben bir dahakine.
Artık artık. Seneye inşallah.
Abi sen tatilin keyfini çıkar.
Kapanmadı.
Vallahi biz de iki, dört gün sonra biz de gidiyoruz zaten.
Kapanmıyor.